Merhaba arkadaşlar. Like atmayı, öpücük atmayı, like atmayı, abone olmayı, like atmayı, öpücük atmayı. Görüşürüz.
Sen boyama mı yapıyorsun?
Evet arkadaşlar. Gelin bir size göstereyim. Gelin hadi.
Birlikte mi yapmak istiyorsun arkadaşlarınla?
Evet.
Ama kitapların da burada geziyor. Onları neden yanına almadın? Kalemlerin orada. Elif, sen çok dağınıksın sanki ya. Bana mı öyle geliyor?
Oo, diğer kalemimi almamışım. Onu görmemişim.
Tamam aşkım.
Şimdi bunu... Ay.
Ne yapacaksın şu an? Neyi boyuyorsun?
Ben bir tane mavi yuvarlak.
Mavi mi? Bana turuncu kalemini gösterir misin?
Evet.
Tamam. Yeşil kalemi de göster. Aferin sana. Sarıyı alabilir miyim? Aferin. Kahverengi. Aferin sana. Başka kaldı mı orada?
Hı hı.
Bir tane de siyah var sanki.
Nerede?
Orada bir tane de siyah görüyorum. Aferin sana. Elif Ebrar bütün renklerin hepsini öğrenmiş.